Bugün e, istemediğimiz bir mağlubiyet aldık. Aslında maça e, iyi başladığımız e, bir durum vardı. Nitekim e, maçta ilk yarı e, biraz gözükse de e, yorgunluğumuz, ama ikinci yarıda tek kale oynamaya çalışan bir Gaziantep Futbol Kulübü vardı. E, kupa maçından sonra kupada unutmayalım iki gün önce oynadık. yüz elli kilometreye yakın e, mesafe kat etti bu takım. Bugün de e, sonuna kadar golü aradık ama maalesef bugüne kadar gol yollarında sıkıntı zaten yaşayan bir takımdık, ekiptik. Maalesef e, skoru kendi lehimize çeviremedik ve nitekim bu şekilde de mağlup olduk. Başta Rıza Hocama teşekkür etmek istiyorum güzel sözleri için. Evet, onun eski talebesiyim Ümit Milli Takım'dan. Ee, evet, söylediği gibi futbolda e, bu durumlar yaşanabiliyor. İyi gelip farklı bir şekilde de ayrılabiliyorsunuz. Ama biz burada e, bir buçuk senedir e, her şeyimizi vererek Gaziantep Futbol Kulübü'nü bir yerlere getirmeye çalışıyoruz. E, sonuçta e, yeni başkanımız geldiğinde, yönetim geldiğinde zaten her konuyla ilgili oturup konup e, konuşmamız gerekiyor, istişare etmemiz gerekiyor. Ondan sonra hep birlikte bir sonuca varmamız gerekiyor. Bu ne olursa olsun. E, ama dediğim gibi biz burada başından geldiğimizden beri en iyisini e, sergilemeye çalışıyoruz. E, bugünkü durumumuz ortada. Dediğiniz gibi son haftalar maç kazanamıyorsak bunların e, nedenleri de var. Nedenleri de var. E, zaten bugün net e, ortaya çıkan işte bekimizden kanat yapıyoruz, stoperimizden forvet yapıyoruz. E, elimizdeki e, futbolcu derinliği maalesef e, istediğimiz şekilde değil. Ama ben futbolcularıma e, yine teşekkür ediyorum. Onlar elinden geleni yapmaya çalışıyorlar sahada. Bugün de yaptıkları gibi. Bugün tabii biraz bizim adımıza zor maç olacağını biliyorduk. Çünkü iki gün önce dediğim gibi yüz elli kilometre koşan bir Gaziantep futbol takımı vardı. Sadece iki gün dinlenmeyle bu maça bugün çıktık. Sivas salı günü oynadı. Bu bahane değil ama e, sonuçta e, iki gün arayla yorgunluk otomatikman oluyor ve hep aynı futbolcularla oynuyoruz. E, değiştirme şansımız çok fazla yok. E, o yüzden ben futbolculara bir şey söyleyemem. Onlar gerçekten eline gelen en iyisini yapmaya çalışıyorlar.
Ben hangi takımda bugüne kadar çalıştıysam birinci ma- maçımdan sonuncu maçıma kadar o heyecanı her zaman yaşarım ve yaşıyorum da. Her zaman maçın içinde olan bir teknik direktörüm. Ee, bugün de aynı şekilde olduğunu düşünüyorum. Çünkü her maçtan sonra sesimin kısık olduğunu e, herkese söyleyebilirim. Yani tabii sizinle belki çok konu, görüşmediğimizden dolayı sesimin nasıl olduğunu da belki bilmiyorsunuz. Tek basın toplantısında duyuyorsunuzdur. Saygı duyuyorum sizin e, görüşünüze. Ama benim heyecanım her zaman oldu. Bu futbolcu olarak da oldu. Teknik direktör de, teknik direktörlük olarak da sonuna kadar olacak. Her zaman benim takımın içinde olan bir teknik direktör ve maçı yaşayan bir teknik direktör. E, sürekli talimatını dışarıdan veriyorum. Ha, siz duyamıyorsunuz. O doğal çünkü mesafemiz uzak. Futbolcularımız zaten neyin ne olduğunu gayet iyi biliyor. Ee, dediğim gibi böyle durumlar e, yaşanabiliyor. Ben de ilk kez kariyerimde böyle bir şey yaşıyorum. Ama bunun üstesinden geleceksek hep birlikte geleceğiz. Demin açıklamasını yaptım. Yeni başkanımız geldiğinde, yeni yönetim geldiğinde tüm konuları detaylı istişare etmemiz gerekiyor. Ondan sonra hep birlikte doğru karar neyse onu vereceğiz.